Desem ki, desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esmekte. Sende seyretmekteyim denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Sende sürdüm toprakların en bereketlisini, sende tattım yemişlerin bil cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin, nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda eski bir şarap. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Neden sonra sesimi fark edemezsen rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat müsterih ol, kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar gök kubbede duyduğun gün sesimi, bil ki mahşer günüdür, ortalığa düşmüş, seni arıyorum. Şimdi bir insanın bu bayan veya erkek fark etmez, sevdiğine sadakatini, sevdiğine verdiği değeri bu kadar güzel şekilde dile getiren az şiir olur diye düşünüyorum. Çünkü şimdi bu öyle bir sevgi ki toprakların en bereketlisini bu sevgiyle hissetmiş. Ormanların en kuytusunu bu sevgiyle dolaşmış. Denizlerin en mavisini bu sevgide bulmuş. Ve bütün yemişlerin tadını, lezzetini bu sevgiyle almış. Ve bu öyle bir sevgili ki evde şenlik, bahçede bahar, sofrada en kıymetli ne bileyim, en güzel, en tatlı su olsun hadi. Böyle bu kadar değerli içecek bir sevgili ve nimet, nimet bir sevgili. Yani ekmek gibi bir nimet, su gibi değerli bir nimet, hava gibi olmadan, nefes almadan yaşayamayacağınız bir sevgi ve sevgili. Bu harika bir şey. Yani bu kadar güzel sevgiyi ifade eden bir şiir dünya edebiyatında belki örneğine az rastlanır. Tabii ki Türkçe olarak bu şiirleri hissediyorum ve bu hislerimi o mısralardan lezzet alarak, tat alarak Yahya Kemal'in dediği gibi hani insan kendi öz dili, annesinin dili, annesinin sütü gibi tatlıdır. Ağzımdaki bu dil annemin sütüdür diyor Yahya Kemal. Dolayısıyla herkes kendi annesinden duyduğu dilden çok derin bir tat alır. O dille yazılmış her şeyi de çok farklı farklı idrak eder ve ona göre davranır. Dolayısıyla bu şiirlerden çok büyük bir lezzet almamın sebebi annemden duyduğum dille yazılmış olmaları.